Şahika'yı ilk gördüğümüzde çoğumuz aynı şeyi düşündük. Soğuk, mesafeli, kontrolcü. Ama dizinin ilerleyen bölümlerinde anladık ki Şahika basit bir sert kadın karakteri değil. O hayatta kalmayı kişiliğe dönüştürmüş bir kadın. Şahika'nın karakterini anlamak için önce şu soruyu sormamız gerekiyor. Bir insan neden duygularını bu kadar sıkı kilitler? Şahika'nın temel motivasyonu: kontrol. Şahika'nın en baskın özelliği kontrol ihtiyacı. İnsanları, ilişkileri, hatta kendi duygularını bile kontrol altında tutmaya çalışıyor. Ama bu güç isteği sandığımız gibi bir kibirden gelmiyor. Tam tersine bu geçmişte yaşanmış bir güçsüzlüğün sonucu. Şahika için kontrol lüks değil, hayatta kalma refleksi. Bir noktada şunu fark ediyoruz. Şahika duygularını bastırmıyor çünkü güçlü olmak istiyor. Bastırıyor çünkü duyguların onu bir zamanlar çok incittiğini biliyor. Duygusal mesafe, koruyucu bir zırh. Şahika'nın insanlarla arasına koyduğu mesafe bilinçli bir tercih. Yakınlık onun için risk demek. Çünkü yakınlık güvenmeyi gerektirir. Ve Şahika güvenmenin bedelini ağır ödemiş biri. Bu yüzden ilişkilerinde her zaman bir adım geri durur. Kendini tam olarak açmaz. Zayıf yönlerini göstermemeye çalışır. Ama burada kritik bir detay var. Şahika duygusuz değil. Aksine fazla hisseden biri. Sadece hissetmenin sonuçlarından korkuyor. Şahika'nın gücü nereden geliyor? Şahika'nın gücü başkalarını ezmesinden değil, kendini toparlamayı öğrenmiş olmasından geliyor. Hayatta defalarca yıkılmış ama her seferinde bir daha aynı yerden kırılmayacağım demiş bir karakter. Bu yüzden manipülatif görünebiliyor, mesafeli algılanıyor, bazen acımasız sayılıyor. Ama bu davranışların altında yatan şey çoğu zaman savunma mekanizması. Şahika dünyaya şunu söylüyor. Beni incitmek istiyorsan önce duvarları aşman gerekir. Kadınlık algısı ve Şahika. Şahika'nın en çarpıcı yönlerinden biri de kadınlıkla kurduğu ilişki. O yumuşak, uyumlu, fedakar, kadın kalıbına hiç uymuyor. Ve bunu özellikle reddediyor. Çünkü bu kalıpların ona geçmişte kırılganlık, suskunluk, geri planda kalma olarak döndüğünü biliyor. Şahika'nın sertliği biraz da şuna bir isyan. Kadın olmanın bedelini sürekli ben ödemek zorunda değilim. En büyük çelişkisi sevilme ihtiyacı. Şahika'nın en trajik noktası burada başlıyor. Her şeyi kontrol etmeye çalışan bu kadın aslında sevilmeyi çok istiyor. Ama sevilmek için açılmak gerekir, risk almak gerekir, savunmaları indirmek gerekir. Ve Şahika bunu yaparsa yeniden kırılmaktan korkuyor. Bu yüzden çoğu zaman güçlü görünmeyi seçiyor. Yalnız kalmayı kabul ediyor. Beni anlamıyorlar deyip geçiyor. Ama iç dünyasında sürekli bir çatışma var. Ya kontrolü bırakıp sevilirsem ama ya yine kaybedersem? Şahika kötü mü, yaralı mı?
Bu sorunun tek bir cevabı yok ama bence Şahika ne kötü ne de masum. O yaralarıyla yaşamayı öğrenmiş bir kadın. Bazen yanlış yapıyor, bazen insanları itiyor, bazen kendini sabote ediyor. Ama tüm bunlar bir zamanlar yeterince korunmamış bir çocuğun yetişkin hali gibi. Neden Şahika bu kadar tanıdık? Çünkü Şahika, güçlü olmak zorunda bırakılmış kadınların, yumuşarsam kaybederim diye büyüyenlerin, sevgiyle gücü aynı anda taşıyamadığını düşünenlerin yansıması. Belki de bu yüzden onu izlerken haklı değil ama anlıyorum diyoruz. Şahika bize şunu hatırlatıyor. Bazen en sert görünen insanlar en çok incinmiş olanlardır. Ve bazen güç başkalarını yönetmek değil, kendi yaralarınla ayakta kalabilmektir.